Evet, kıymetli hemşerilerimiz, cümleten selamünaleyküm, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Bugün şu anda Tomarza ilçemizde güzide hemşerilerimizle birlikteyiz. Kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, değerli ilçe başkanımız, çok kıymetli Hazirun'la beraber, önceki dönemde ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımızla beraber bugün Tomarza'ya iftara geldik. İftara gelmişken de burada esnaf abilerimizi, hanımefendi kardeşlerimizi de ziyaret ederken güzel bir havadis aldık. Uzun süredir beklediğimiz, özellikle çiftçilerimizi, tarımla uğraşan, hayvancılıkla uğraşan, gıda alanında uğraşan bütün kardeşlerimizi yakinen ilgilendiren, özellikle Türkiye'mize de ciddi katkı sağlayacak İFAD adı altında bahsedilen, özellikle Uluslararası Tarımsal Kalkınma Fonu diye bahsi geçen altmış milyon euro, altmış milyon avroluk bir yatırım bütçesinde özellikle Orta Anadolu Kalkınma Havzası bölgesinde Kayserimizde dahil edildi. Bu güzel havadis biraz önce bilgisi geldi. Buradan özellikle bu süreçte gayret eden tüm değerli kurumlarımıza, Büyükşehir Belediye'mize, Valiliğimize, İl Tarım Müdürlüğümüze ve bilhassa Tarım Orman Bakanlığımıza, Sayın Bakanımıza da Kayserimize böyle bir ayrıcalıkla dahil ettiği için çok çok memnun olduğumuzu buradan ifade etmek istiyoruz. Buradan Kayseri kamuoyuyla, değerli çiftçilerimize, hayvancılıkla uğraşan kardeşlerimize buradan duyuruyoruz. Hayırlı uğurlu olsun Kayseri. Ramazan bereketiyle geldi başkanım.
Çok şükür.
İnşallah bu berekete nail olacak işleri de hep birlikte el ele, gönül gönüle Kayserimiz için, Türkiye'miz için de üstümüze düşeni yapacağız. Tekrardan bu hayırlı havadisin inşallah bereketli olmasını diliyor. Ramazanımızı tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun.
Allah.